Aslında çok büyük bir kriz var ortada. Yani biz burada gülüyoruz ama
Evet.
Bence de öyle.
çok ciddi bir kriz var ortada.
Bence de önemli bir şey.
Ve tam da böyle çeyrek kala seçimlere çok çok önemli.
Yani bu öfke çok önemli çünkü.
Yani böyle bir onu söylüyordum zaten. Yani Onur Bey tam sözümü keserken onu söylüyordum. Demek ki ben buradan çıkarttığım sonuçları listeliyorum şu anda. Yani sonuçta hocam, değerli hocam güzel analizini yaptı. Hakikaten de hepsine katılırım. Ben sonuçları kestirmeden şöyle madde madde söyleyeyim. Şunu gördük. Demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar tasfiye edilirse edilsin, DEM'den, HDP'den ya da PKK'dan rahatsız olan bir kesim var. Az ama var. O da Burcu Hanım'la ortaya çıktı. Ona arada kalmış, sızmışlar daha doğrusu. Bir de bir şey daha öğrendik. Tespit 2. Özgür Özel çok hızlı bir şekilde yalan söyleyebiliyormuş. Yalanı ortaya çıktı. Eğer normal şartlarda Burcu Hanım'ın normal aklı yerinde bir insan olduğunu kabul ederek söylüyorum. Çok hızlı bir şekilde süper yalan söyleyebilen bir genel başkan. Ağır bir itham bu değil. Yani daha oradan Afyon'dan Kütahya'ya gidene kadar bir saat geçti geçmedi. Yarı yolda bana rica etti diyor. Beni aradı demiyor. Benden rica etti.
Yani şöyle bir şey.
Benden rica etti. Lütfen bu dil sürçmesini düzelt, anlatın diye. Ben de onu istiyor diye, ben değil. <laughs> Sürçülisan olduğunu söylüyor. Yani ne çıktı ortaya? Burcu Hanım diyor ki bir dakika bir dakika video burada. <laughs> Böyle bir şey demedim diyor. Yani böyle Cumhuriyet Halk Partisi muvakkat Genel Başkanı koltukta oturan kağıttaki kişi çok hızlı yalan söyleyebiliyormuş. Güzel palavra sıkabiliyormuş. Ben bunu gördüm. Bayağı bildiğin rahat rahat sallıyor. Başka bir şey daha ortaya çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi DEM Cumhuriyet Halk Partisi mahkum değil ama CHP DEM'e mahkummuş.
Evet, şimdi tahtamız olsa gerçekten tek tek yazacaktım.
Evet.
Sizin 4 madde. Bakın herkesin farklı bir bakış açısı var hocam.
Bir şey daha ortaya çıktı. Bak daha da özet bir şey.
Görüyorsunuz değil mi? Yazıyorum ben şimdi.
Evet, daha da özet bir şey daha ortaya çıktı.
Evet.
Demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde son sözü, gerçi bitmedi sözler ama son sözü Ekrem söylermiş. Bu da kötü bir şey.
Bu da bir diğer çıkarım diyorsunuz. Dediniz ki Özgür Özel'in kolayca yalan söylediği bir çıkarım.
Ya çıkar başka ne? Ya bakın sen belediye başkanı adayısın. Mevcutta belediye başkanısın.
Son sözü.
Normal şartlarda görünürde bu tür kararlar alabilecek hiçbir şeysin. Ama çıkmış orada ya bunu bulacak ya bilmem. Halbuki senin genel başkanı demiş ki dili sürçtü. Lan yalan söyleme demişsin. Gerçek bu. Şimdi kavganın ötesinde bir şey bu. Laf geçirme falan değil yani. Özgür Özel'in yalan söylediği ortaya çıkmış. Ardından CHP'nin İstanbul Belediye Başkan adayı karar vermiş. Son sözü ben söylerim diyor. Başka parti bulacaksın. Öyle bir söylüyor ki parti kararına gerek yok. Ben yaptım oldu diyor. Demek ki neymiş? Son sözü Ekrem Efendi söylermiş. Bunu anlıyorum. Şimdi asıl hamle Özgür Özel'den ne gelecek? Yani ben şimdi tam böyle amiyane tabirle çekirdekleri aldık. Kabak çekirdeği bana uygun olsun diye. <laughs> Bekliyorum ne diyecek diye yani. Ben yarına yazım yoktu benim. Bu akşam yazı yetiştirdim. Sırf bu yüzden. Kent uzlaşı var mıymış yok muymuş? Yani sizin gibi birçok moderatör, sabah erken kalkan moderatör konuklara şunu soruyor. Kent uzlaşısı var mı? <laughs> Tamam mı? Özgür Özel ve diğerleri cevap veriyorlar. Böyle bir tur atıyorlar. Anlatmaya çalışıyorlar. İttifak yok ama şöyle var, böyle var falan diye. Şimdi yani çok aslında kötü bir manzara bu. Hocam işte bak arada bak bölmese bile böyle bölmeye çalışıyor.
<laughs> Bu yeni yeni tekniği.
Ve sürekli çok sert müzikler geliyor.
Bunlar asimetrik taktikler Hikmet
Yeni numara.
Artık ne
Bey.
Hikmet Bey, siz o zaman şunu söylüyorsunuz.
izliyorsa oradan.
Yani bu gösteriyor ki bize bir kent uzlaşısı net olarak var.
Evet.
Bu da bir...
Var tabii.
Tamam, peki.
Yani halbuki de araya da şey giriyor, unutmayalım bak. Şimdi Özgür Bey yalan söylüyor. Yalanını karşılığında önce Dem'den de bir açıklama geldi. Unutmayalım, atlamayalım. Sırrı Sakık devreye girdi.
Hı hı.
Bizim dedi partimize,
Tuncer Bakırhan konuştu.
o da mı konuştu?
Tabii tabii.
Ben en son Sırrı Sakık'ı yakaladım. Bizim partimizin kapısından faşistler giremez dedi.
Bunlar dedi, evet.
Laf laf girdi oraya.
Tuncer Bakırhan da İmamoğlu'ndan önce dedi ki ya bu Afyon'daki böyle yapıyormuş da bizi sokmayacakmış da. Peki buradakiler ne yapacak? Gelip bizden nasıl oy isteyecek?
Hey o. Hocam şimdi bak.
Hemen bu öfkelenme.
Bu iş bu karakolda biter bu.
Tabii.
Bu iş karakolda biter. Şimdi işin gerçek tarafı şu. Baya baya bak seçime gidiyoruz. Partinin kaç tane genel başkanı var diye sorgularken bize kızıyorlar. Gene demagoji, gene demagoji, gene bu işler işte. O parti dedim ki ben Cumhuriyet tarihinde CHP ilk defa bu kadar başıboş yani şeye giriyor. Seçime giriyor. Baktık şimdi arkadaş bir tanesi yalan söyleyip Burcu Hanım'ı kurtaracak. Deme halel gelmesin diye. Ya diyor dili sürçtü diyor. Öteki yok diyor o etmez. Sen çekil bakayım diyor Özgür Efendi. Çekil. Ha. Çünkü Dem Parti'deki o kent uzlaşısına halel gelmemesi lazım. Çok tehlikeli bir yerde. Sırrı Sakık ne diye ayağa kalkınca düzeltme yaptı. Bir dakika partiden göndeririz. Yani bu daha önce şeyde de olmuştu. Altılı Masa'da da olmuştu. O zaman da biz söylüyorduk. Ki bize o geri şu andaki o gazeteci yazar arkadaşlar var ya bu süreci yönetmeye çalışan. Onlar gene aynı taraftan algı yönetmeye çalışıyorlar. Yalan söylüyorlar yine aynı şekilde. Ve gördüğümüz kadarıyla bu iş daha burada bitmez. Son sözü kimin söylediğini göreceğiz.